Selamlar millet. Bugün ne yapacağız? Bugün Blaze kesiyoruz. Evet. Seni de kıralım. Ha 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 ha. Ama Blaze spawnları yukarıdaymış.
Vay bensiz ha.
Geziyordum, ne yapayım.
Ev aklını alırlar orada tek başına, söyleyeyim sana.
Yok be seni. E, kar yağan ortamda Blaze neresi aklımı alacak?
Üstünü açtın mı mekanı?
İşte zaten açıktı.
Aa, bağlı seni.
Bir tane Blaze spawn oldu. Anında görüntü verdirttim. Blaze shard'ımızı aldım. Bir tane de Blaze rod'umuz var hediyeden. Bunları şöyle koyalım.
Ben biraz daha cheat kullanacağım bugün. Çok eğlenebiliriz. Hatta cheat kullanmama bile gerek yok aslında.
Biraz tarım alanını genişletmek lazım.
Tabii işte lazım da.
Bir yerde benim şu sickle'lardan yapmam lazım.
Skill'lardan yap zaten, o sorulacak bir şey değil. Sen soul esansları ne yaptın?
Unutuyorum hep. Soul Essence.
Şey, Soul Shards.
Ee, ham kristaller bende. Onları güzel güzel şeylere çeviriyorum.
Yani soul cage yapmak için lazım ya birkaç tane.
Ha, bunlardan saklayacağım. on bir tane var şu anda.
Kullanacaktım da o yüzden.
Hmm, geleyim o zaman yanına. Hatta bugün bir rolling machine yapalım gece olmadan önce.
Kurtlar.
Benim aklımda şöyle şey kurmak vardı. Güzel bir merkez kurmak vardı. Tepesinden çö- çölü görebilir. Var zaten güzel bir yer.
Zaten hmm,
Sayıp biraz kabul al da buluşalım evin önünde.
bir base yapabiliriz.
Hı?
Ciddi base'imizi oraya yapabiliriz.
Tabii kar biyomunda kar yağıyorsa burada ne olabilir? Şu şeyin üzerinde koşabiliyorsun demiştin değil mi?
Evet, glider'la koşabiliyorum. Senin gözetme kulesinden uçayım şeye. Kuma doğru.
Uç, orada petrol şeyleri var ya, yatakları. Orada buluşalım.
Gördüm.
Burada sağlam görünen bir bina da var. Petrol mü? Petrol. Dışarıdan sağlam görünüyordu ama bayağı bir ayvayı yemiş.
Göremiyorum ben seni burada.
Gördüm ben seni. Bak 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 bak. Arkandayım. Gel benimle. Şurada bir gecelik ya da iki gecelik dayanabileceğimiz güzel bir mekan var.
Sleeping bag'lerimiz var zaten, problem.
Hı hı. Mezar sistemi de aktive edildi. Burası.
Bu ne?
Boş için.
E
Buraya, üzerini burayı çitle kapatacağız. Yukarıya da meşaleleri koyacağız. İşte buraya çıkıp agrolayacağız. Biraz da Ender, ha.
Ender mı?
Bir de şey yaptık mı tamamdır. Hatta ben buraya yapıyorum.
Kablı ne istedin?
Kabını ön tarafı kapatmak vesaireler için.
Nereyi kapatayım şimdi?
Şimdi evin ön tarafı var ya.
Hmm.
Orayı bir çitle kapatalım.
Çit mi?
Çit. Aha.
Çit almadım mı?
Burası da gözlem kulesi işte. Gözlem kulesini daha şey yapabilir miyiz? Bir bakalım.
Bana çit al demedin ki.
Al odun. Meşale var mı?
O, Onunla kabuldan ya. Meşalem var.
Alayım. Mersi.
Burada bir şey olacağını sanmıyorum. Ve millet selamlar. Hezarfen Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ben Xeonen ve gördüğünüz gibi Big Boss Cursor. Blaze abla, Blaze diyorum. Salih, Salih, Salih.
Hı.
Ben ölürsem. Hemen şeyin üzerinde bak çanta. Arkandan yukarı zıpla.
Gelmiyor.
Gördün mü?
Öyle bir yer atmışsın ki çantayı.
Ha.
Böyle kapattım, yeter mi?
Yeter yeter. Yukarıdan da spawn olup düşmeyeceklerine göre.
Kesecek olan sensin.
Ben kılıfımı hazırladım burada. Çok sıkarsa da buradan düşeceğim iki tane mekan var aşağıya. Geri kalanı gözcülüğe kaldı.
Asiktir.
Ne oldu?
<laughs> Yan taraflar açık kalmış. Okra var.
Hmm. Olur.
Okra burayı siker atar.
Seni olmadı yukarı gel. Ha, giremiyorlar şu anda.
Selamun aleyküm. Ben yukarı çıktım, sen nereye çıktın? Daha da yukarı çıkmışsın.
Ası şey orası. İki alandan bir tanesi. Ama bir tane Enderman yok. İlaç için bir tane Enderman yok. Hani işine yaramaz, gerekmez böyle base'in içini şeyle doldururlar. Toprakla doldururlar. Bir başka dert bu şu entity'ler. Sen temizleyebilecek misin bunları? Temizleyebildiğin kadarını. Ama kanın kendi kanını akıtmadan, da- darbe almadan.
Sanmıyorum.
Çünkü sayıları giderek artıyor bunların.
De böyle değil.
Kırdılar çiti Salih. Oradan inme, aman inme. Yardım lazım mı?
Yok.
Belki uzaktan bir şekilde agrolarım diye böyle karanlığın içine de bakıyorum ama yok.
Şu an bildiğin Tower Defense'a bağladık.
<laughs> Oy.
Ne oldu?
Gerizekalı şey. Mana. Seyyaz burada ogre bizi yakalasa ne yapar söyleyeyim mi?
Kucağına oturtur. Shrek is life, Shrek is life.
Evet. Sarımsağın tadına bakarız.
Sarımsak değil soğan.
Fark etmez. Domates, biber, sarımsak. Hayır, e, ah bir de bir fillerin sikişmediği kalmıştı.
Benim tavayı çıkarayım ben.
Şimdi onlar da sikişiyor.
Bak tavanın gücünü görüyor musun?
<laughs> Kendime de bir tane tava yapacağım ya.
<laughs> Wrath of tava. <laughs> Nasıl uçuyor?
<laughs>
Bununla iyi Tower Defense yapılır. Nereye geliyorsun sen? Emagodum.
Tabii.
<laughs> Çok bir damage yok ama. Full damage'den öldürüyor zaten.
Bir yüksekte konuşlandık.
Davayla. Davayla. Dava. Dava. <laughs> Sürekli zombi uçuyor buradan.
<laughs> Görüyorum.
<laughs>
Bir de öyle lönk lönk diye.
Şöyle. Aşağı indim şu anda. Aşağıda tower defense yapıyorum.
Mesela bir tane yok. Bir tane Enderman yok. İşte Mo Creatures'ın sevmediğim yanı bu.
Oh. Bam güm bam güm.
Hani End'e portal mı açalım?
Davayla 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 davayla.
Aha, aha bunu kes, onu kes mesela, onu kes, kesme, bunu ben alacağım. Aa, aşağıya düştü.
Hangisini?
Kafasında kedi olanı.
Ne frying pan'miş arkadaş.
Hı.
Yavaş.
Ben bir içeri gireyim.
Lan!
<gasps> Holy shit.
Aldık mı babayı?
Yok, almadık henüz.
Ben öldüm.
Ben de aldım. Yatak yatak.
Ne yatağı? Benim yatak obstruct olmuş. Ona koşuyorum şu an.
Baba.
Zaten gelirim hemen iki adım yer. Hoppa, teşekkür ederim. Her kim bana ok attıysa. Hatta koşarken wolf formunu aldım.
Yaz o Ogre son derece güzel. <laughs> Sevdi bizi.
Şu anda ben girecek yer arıyorum Beyze. Ha, buldum. Şurada vardı bir tane.
Shrek is life, Shrek is love.
Bak. Oh. Ay.
Onion'ların tadını aldı mı Salih?
Ne?
Onion tadını.
Yok, ben onun tadı almadım.
Ne oldu o?
<clears throat> Galiba yukarıdan aşağıya şey düştü, Angry Zombie düştü.
Benim
Çünkü yukarıdan ben bir şey açmıştım. Basamak gibi bir şey kurmuştum çıkmak için. Onu kullanmış. Sonra tepeme düştü. Benim zaten az canım vardı. Geri çekilmiştim.
Evet, göçtü sanırım benim Minecraft.
Kesti beni. Benimki de gitti.
Millet geliyoruz.
Server çöp.
Ve millet geri döndü. Ben ne yapsam hop. Kendi cihazlarımızı almaya gidiyoruz. Gündüzü gündüz ettik. Arkanda Salih koş.
O gelene kadar ölür zaten. Gel.
O bayağı hızlı koşuyor yalnız.
Gelsin, araya kaktüs aldım ben. Haha, gerizekalı.
Kılıcı düştü mü sana?
Yok maalesef. Yalnız orada bizi Thaumcraft slime'lar karşılayacak, bir de o var.
Çölde. Çok dayanmaz onlar.
Oha.
Açlık.
X P'yi görüyorsun değil mi? Sadece bizim X P'lerimiz değil.
Aa, dışarıda ölenlerin X P'lerim bunlar.
Hı.
Yalnız ben starving olmuşum.
Senin...
Hemen. Benim mezarım bu?
Hı hı. Al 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 al. Arkanda. El, kazma. Alayım kazmayı.
Abi al. Ha pardon. Yiyecek.
Yiyeceğe gerek yok. Kazma lazım bana.
Al kazma. Yiyeceği verdim çünkü ihtiyacın var.
Yok, bende iki ya da üç şey.
Ben starving oldum buraya gelene kadar. Bu arada X P'leri saklamayı yapalım bu bölüm.
Evet.
Base'e dönünce. Bayağı ucuzmuş bu arada.
Evet. Geri dönelim.
Geri dönelim base'e.
Bu demek oluyor ki Magical Crafts'la elde edeceğiz.
Base nerede be? Ha, şu tarafta. Hem Magical Crops hem de şey Ender Lily'leri kullanırsak doyurur bence.
Doyurmasına doyurur. Yani Lili'lerden elde ettiğimiz hepsini Crafts'a yatıracağız. O arada Ender Pearl isteyen şeyleri yapmayacağız. Şimdi Mo Creatures'ın ayarlarına bir bakıp şey yaparım ben. Enderman spawn oranını on kat arttırırım.
Bizim glass'ımız var mı? Var da az yetmez.
Burada Better Furnace'ın sorununu da fark ettim ben. Lavla çalışmıyormuş.
Şey, oil.
Oil ve Fuel'la çalışıyormuş. Aklınızda bulunsun.
Liquid Slime Bucket. Genel geçer boşaltayım da. Ve milleti o arada ben size başka bir şey göstereyim.
Ben X P emici yaparım.
Sebep benim backpack'lerin içi de boş.
Benimkileri de boş.
Bir önceki bölümden benim kestiğim bir adet blaze vardı.
Bana vermedi. <clears throat> Bizim o süt yenleri nereye koyduk? Şuraya mı? Buraya koymuşuz.
Eğer şansım varsa Minecraft'ı göçertirim. Ve millet, bir başka Minecraft göçertmeceyle karşınızdayız. Göçtü. Eğil atış hareketi yaparken glider açtığınızda göçüyormuş.
Yine mi göç?
Yalnız kutuları niye, çantaları niye hepsi boş?
Çünkü bendeler.
Blaze şey sende mi?
Hepsi bende. Sen benim boş backpack'leri almışsın. Ben de senin üç tane dolu backpack'ini almışım.
Tamam. O zaman endişe edecek bir şey yok.
Olduğu gibi sana bırakacağım bunu. Tamam.
O zaman bugün bir dağımı spawner'ımızı yapalım.
Rotary craft yapalım.
Ve X P emiciyi gösterelim.
Oh. Ben ağırlığımı attım vallahi üstümden. Ay bir hafifledim, bir hafifledim.
E, tabi elli doları verirsen mutluluk içimizde.
<laughs>
Hafiflersin.
Şu arkadaş kendisi.
Altta da şey mi var?
Hafifledin mi?
Open blocks.
Open block tankı.
Tamam. Hemen geç.
Herhangi bir tank oluyormuş da ben open block kullanmak istedim.
Daha iyi.
Aynen. Şu rotary
Drain sadece üstteki şey mi?
iki tane tank koydum. Bir recipe'den iki tane çıkıyor ya.
Hı hı.
Tık tık. Üstüne de drain. Drain leş gibi ucuz bu arada. dokuz tane iron var.
Bir trap. Millet tank bu. Tank da hayvanlar gibi ucuz.
Ups.
Bir kere obsidian fabrikası yaptıktan sonra
Eskiden obsidian gerekmiyordu ha.
bir, bir zahmet gereksin. X P Drain'i bulalım. X P Butler.
Çıktı.
Ah, ufacık bir şey oldu. Yani köpecikler gibi ucuz.
Oyunun en başında bile yapılabilecek bir şey. Bu arada sen bana bir tane şey versene. Çok yaşa.
Hep beraber. Obsidianlar nerede?
Soul Essence. Şurada işte sen koydun. Bak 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 bak.
Tamam. Soul Essence'lar bende. Crystallized Soul Essence da sende mi?
Yok sende onlar işte.
Nasıl bende? Bende Kitchen Backpack'ler boş.
Şu rotary craft chest'ini attıydım, almamışsın bak burada.
Ha.
Al al al. Boyayacaktım bunlar abi, kafa karışıyor.
Boya yoktu ki orada.
Yani lapis falan bir şeyler yapsaydım.
Domuz, domuz, domuz için.
Domuz için bende var elimde.
Onu alayım senden.
Al.
Da
Şuraya kuralım işte bunu, burada dursun.
açık alanı kurarız burada.
Yani.
Millet.
Gider açarım ben onu, keserim. Ne kadar lazımsa.
Bunun recipe'si hayvan gibi ucuz. Ve köpecikler gibi ucuz. dört obsidian, bir soul essence ve dört tane demir. İşin güzel yanını göstereyim size.
Benim soğan tarlası nasıl ya?
Bu damızlar sadece yeşil alan varken spawn oluyorlar. Aklınızda olsun.
İlla grass block olacak yani.
Pig'i tak tıkladım. Bunun üzerine artık ben kestikçe pig gelecek buraya.
Bir tane de lever atarız oraya.
Ha. Level'a ne gerek yok. <laughs> Fazla keseriz.
Yani X P. X P, X P, X P. Sonra buraya gidip boşaltırız.
Ve gördüğünüz gibi pig boşa gitmiyor.
Oo.
Bir sonraki bölümde bir tane otomatik blaze spawner kuracağız. Aklınızda olsun. Tabii o zamana kadar herkese iyi eğlenceler.
Domuz keselim.
Ve domuz da keselim, evet. Çünkü dağ mı?
Şu Open Blocks'un donation'ı var ya, az daha buna koşuyordum kesmeye.
Aha. <laughs> Görüşmek üzere millet. Herkese iyi eğlenceler.